Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizde Hindistan cevizli havuçlu toplar var. Hindistan cevizli havuçlu toplar tarifi için gerekli malzemeler: altı adet havuç, beş yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı çay bardağı ceviz, yirmi adet petibör bisküvi, Hindistan cevizi. Havuçlarımızı rendeledik. Tavaya rendelenmiş bir şekilde toz şeker, tarçın, tereyağı ve ince çekilmiş cevizi ilave ettik içine. Biraz kavuruyoruz şu anda. Havuçlar suyunu çekip yumuşayıncaya kadar pişirelim. Ardından soğumaya bırakacağız. Evet, tereyağımızı da ilave ettik. Tereyağımızı attık. Karıştırıyoruz. Cevizimizi de hazırladık. Rendeledik. Evet. Bir çay bardağı cevizimizi de ilave ettik. Karıştırıyoruz. Tarçın ilave ettik. Bir küçük kaşık. Kaşığımızı gösterelim. Şöyle küçük bir kaşık. Karıştırıyoruz. Evet, havuçlar suyunu çekinceye kadar karıştırıyoruz. Kesinlikle bunu evde yapmayı deneyin. Tadı çok güzel. Tadına bayılacaksınız. Muhteşem ötesi. Evet, havuç suyunu çektikten sonra petibörleri üzerine kırıyoruz. Evet, şu anda iyice karıştırıyoruz. yirmi adet petibörü iyice elimizle kırarak, ufaltarak içine ilave ettik.
Evet, iyice karıştırdıktan sonra yarım saat soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, soğuduktan sonra elimize ufak bir parça alıp yuvarlak bir şekilde Hindistan cevizine sürüyoruz. Ama tadı çok güzel. Her zaman yapıyoruz. Beğeneceğinizi umuyoruz. Şimdi herkese afiyet olsun.